Arkadaşlar dışarıda vlog yapacağız. Ez böyle önü görüyorsunuz. Çok güzel değil mi? Şimdi e, videoyu başlatmak için durmuştum da şimdi gideceğiz. Bekleyin. Görüyorsunuz ileri zaten. İleri doğru. Çok güzel bir şekilde. Çok güzel hareket yapıyor. Burada bir mevlüt var bir tane. Burada bir mevlüt. Şu arkaya dolaş. Arkaya dolaşacağım dolaş. Hem mevlüt var bir tane. Bakın. Ee, daha bugün taktırdım telefon tutacağını arkadaşlar. Kamera net mi görünüyor? Kamera net mi görünüyor? Kamera görüyor musun? Görüyor musunuz ya şu an? Ne? Tam net gözükmüyor şu an. Neden ki? Heh, yaptım bak. Tamam, şu anda oldu. Şu anda net gözüküyor. Şimdi arkadaşlar birazdan Ayaz çıkacak dışarı. Ayaz'ı bilmeyenler, bilmeyenler birazdan göreceksiniz. Çoğunuz bilmiyorsunuz zaten oğlum. Gidiyoruz. Mahalleyi dolaştırıyorum arkadaşlar size. Ah, bizi çıkıyor. Yavaş git oğlum.
Gel buraya.
yirmi dokuz basıyor. En yüksek kırk beşe kırk beşe basıyor. Ama buradan aşağı salınca bir kendini var ya, bu, bu yokuştan salıyorsun. Tamam mı? Oluyor bak. Vallahi al gibi oluyor. Oğlum var ya. kırk, kırk beş bile değil. elli elli beş görüyor oğlum. Şarjım max arkadaşlar. Şöyle yelek giydim. Üstüme iyilik, sağlık dostlar. Üstüme Arkadaşlar bu arada benim oturduğum yer de, denizde en çok keko olan yer. Polisler. Bakın polis geçti. Ne oldu lan kekolar? Polis de yani orada polis dolaşma değil. Öldürmüyor yani. A T V geliyor lan yukarıdan. Kapalı bir indiriyorum mi çıkarıyorum? Ne anladım ben bu işten? Şimdi de taktım. Sağ solum gözükmüyor ki. Kapalı. Çok güzel bir şekilde sabit bu arada. Biraz sabit. Güzel. Aşağıda uçaklı park var bir tane. Oraya şimdi arkadaşlar Akkonak'tan Karaman'a dolaşacağız Ayaz gelince. Ciddiyim he. Sesim geliyordur inşallah. Biraz bağırarak konuşayım bari. Sesim inşallah geliyordur değil mi? Yok yok. Bol bol like'ınızı almayı unutmuyorum. Arkadaşlar. Bol bol like, bol bol. Like'ları yolla ya. Dans etme videosu var ya beyaz. Ona çok güzel like'lar gelmiş. Allah razı olsun sizden. Arayan topladığımız yer lan burası bizim. Yukarıda benim ev var. Arkadaşlar etraf bence çok güzel şu anda. Mevlüt'e gidelim mi lan? Mevlüt'e. Mevlüt'e gidelim bence. Hadi Mevlüt'e gidelim kanka. Sağlık dostlar. Heh, bir tane daha polis. Polis değilmiş lan bu. Polise benziyor. Hakikaten polise benziyor. Polis kıyafetine çok benziyorlar. Şu an chat Ayaz birazdan beni arayacak. O yüzden video bitecek herhalde. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Görünüyor lan bu. Görünüyor. Yüzümü gösterdim. Kusura bakmayın da. İnşallah hiçbir şey olmaz. Biraz.
Şimdi döneceğim. Dört, iki, vurdu mu? O kadar da ağır değil yani. Hadi. Oo, maşetti. Babanın oturacak yer var. Bir yer yok herhalde, aynen. Aynen öyle bir yer yok. Ben o zaman <laughs> bisiklet çalınır diye korkuyorum. En çok özelden yere. Siz nerede oturuyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Üstüme iyilik. Ya oğlum karavanın güzelliğine bak. Dört yıldır ben burada oturuyorum. Oo, Eto geliyor, Eto. Eto'muz geliyor. Etem. Aga. Dolaşalım be. Sahaya gidiyor onlar ya. Sahaya gidiyor arkadaşlar. Az önce önünden görmüşsündür sahayı. Dakikası bile gözükmüyor biliyor musun? Sahaya. Sonra sağa dolaşalım. Sahaya gidiyoruz. Sahaya gidiyoruz. Allah Allah. Altı yirmi. Burada bir kere biz geziyorduk tamam mı? Böyle geçiyoruz geçiyoruz. Geçiyoruz geçiyoruz ikide dur. En sonunda bak bu dakikalar oldu böyle.
Kırmızı arabanın tam arkasında. Ha şurada. Şurada. Ve kırmızı arabanın tam yanında şurada oturuyordu. Biri yaptı ki biz, bize. Gel gel yaptı böyle. Gel gel yaptı. El kol salladı. Ben de neyse şey koydu bir de. Ben de bastım son gazı. Uçtum gittim. Sonra da bir daha geçtik. Sonra bir daha gel gel yaptık. Biz de bir daha bastık. bastık. Ee, sonra araba geliyor. Heh, o kadar. Ama bak ilk olarak korktuk ve geçtiğimizde hiç korkmadık. Şey Ayaz'ın evine geldik de Ayaz, Ayaz beş dakikaya çıkardı. Saat kaç? Arkadaşlar saate bakacağım. Saat üç. Tamam. üç oldu. Saat üçte. beş dakika sonra çıktım. Az kaldı. Çat diye gittik. Ha. Ay, aa. Burası var ya çok büyük. Burayı niye bu? Bir boka. Burası büyük diye soracaksanız çünkü çok yüksek. Bu yüksek şu kırmızı şey bu arada Türk bayrağı. Türk bayrağı. Ona pek takmayın siz. Keşke sallaydık ya. Lan örümcek ağı. Bisiklet. Bisiklet küflendi. Kamera şu anlık güzel gibi. Kamera güzel şu an. Yakınlaştırayım. Neyse gidelim mi? Hayır gidelim mi? Şu an hadi ya. Ben tek gidelim mi diyeceğim de. Ben video çekiyorum bak. Neyse ya, part ikide gideceğim ya. Ayakta evde abi. Ya ayakta oturuyoruz. Bu Ömer, Ömer Seyfo da orada evde. Burada oturuyor. Benim ödev bitti. Evde bunu. elli dört aboneyle devam mı arkadaşlar ya? Bir abone olun ya. elli dört aboneyle devam olamaz. Abonelere bassanız oğlum, patlatsanız da siz ya. Bunu koyacaksın vallahi abone butonuna. Bunu koydum bunu. Ha? İyi oldu. Üç. Üç.
Tamam. Üstüne iyilik sağlık. Evet. Sonra bir şey fark ettim. Kanka. Böyle söyledim mi? Neden ben öyle söyledim arkadaşlar sence? Bu arada gördüğünüz çocuklar markaya koymuşlar. Geç abi, geç gari, geç. Geç. Allah. Arkadaşlar elektrik biliyorsunuz zaten. Edit falan vardı iki tane. İki üç tane video edit var. Oradan biliyorsunuz. Yani Türk bayrağı vardı orada. Hayda. Ben niye buraya girdim ya? Neyse. Sabır. Sabır valla. Hoş valla. Hoş valla. Arkadaşlar ne olur abone olun. Bu videoyu izliyorsunuz biliyorum bak şu an bu videoyu izleyenler var. Onlar var ya geliyor abone olanlar. Geliyor tamam mı? Şöyle oluyor yumruğunu şurada sıkıyor bak. Şöyle sıkıyor. Sıktı mı? Abone ol butonuna bir koyuyor. Of. Kırılıyor oğlum. Kırılır abone ol butonu. Tamam kırılır ayağı. Vuracaksın kırılacak işte. Ben senden sadece onu istiyorum. Bir de like butonuna. Kırıl ya like. Yağsın yağmur gibi. Allah. Nacilore rastaş. Arkadaşlar açıklama kısmına bakın, çok güzel şeyler var. Şeyler var. Bu arada e, tavşanla maymun var. Ya. Neyse bir bitiriş yapalım. Ne oluyor bismillah. Çıkıyorum. Şey var. Aa, hadi. Dilimin ucunda kaldı bak. Şuraya dur, şurada dur. Ha, bir daha geldi. Arkadaşlar şurada bir bitirelim.
Gözüküyor mu? Heh. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Part ikide bir Mevlüt'e büyük ihtimal Ayaz'la birlikte gideceğim. Tamam mı? Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.